Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Yine bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Biliyorsunuz ki güvenlik, güvenlik, güvenlik. Hep güvenlikten bahsediyoruz. Tokenlarımızı nasıl koruruz? Bunun en güzel yolu kişisel cüzdanlar. Ve bugün çok güzel, kullanımı gerçekten muhteşem olan bir kişisel cüzdan göstereceğim size. Mutlaka indireceksiniz bunu, kullanın. Siz de bayılacaksınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle 1inch'i bilenler bilir. 1inch, One Inch diye de okunabiliyor. Merkeziyetsiz platformlardan bir tanesi. Uniswap gibi, hatta Uniswap'e rakip olarak çıkmıştı ilk çıktığı dönemlerde ve çok büyük hype yapmıştı. Gerçekten çok güzel bir proje. Ben çok beğeniyorum bu projeyi. Ve fiyatı da oldukça diplerde. Twitter'da 1.3 milyon takipçileri var. Gerçekten çıktığı zaman çok hype vardı 1inch'te. Ve all time high'ı da 8 dolar civarlarından, 7 dolar civarlarından 50 sente kadar düştü. Nedir bu 1inch? Arkadaşlar 1inch yani One Inch merkeziyetsiz bir borsa. Siz burada gelip tokenlarınızı swap yapabiliyorsunuz. Tıpkı PancakeSwap gibi. Tabii bunun daha farklı, daha güzel özellikleri de var. Onları da birazdan size anlatacağım. Ben 1inch'i araştırırken bir de 1inch'in cüzdanını keşfettim. 1inch Wallet. Gerçekten yeni çıkarttıkları ürün ve çok kaliteli. Son zamanlarda zaten MetaMask kullanırken yaşadığım sıkıntılardan dolayı hep şikayetçiydim. Açılmıyordu sürekli, açılırken uğraştırıyordu beni. Şimdi bu cüzdanı indirdim ve kullanmaya başladım. Gerçekten çok beğendim. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani siz olun. Paranızı kendi cebinizde tutun. Kendi cebinizde tutmanız ne demek? Coinleri kendi kişisel cüzdanınızda saklayın arkadaşlar. Uzun vade tutacağınız coinleri mutlaka kendi cüzdanınıza alın. Kesinlikle borsalarda tutmayın. Görüyorsunuz her gün bir haber çıkıyor. Bir borsa bir kapanır, iflas eder. Paranız içeride kalır. Uzun vade tutacağınız coinlere yazık olur arkadaşlar. Anlık trade yapmıyorsanız mutlaka ama mutlaka güvenliğiniz için cüzdanlarınızı da saklayın coinlerinizi. Arkadaşlar 1inch bildiğiniz gibi Uniswap'e çok benziyor. Buradan gelip swap yapabiliyorsunuz. İstediğiniz coin'le istediğiniz coin takas yapabiliyorsunuz. Buradan ağları da değiştirebiliyorsunuz. Multi-chain olarak çalışıyor. Ve gerçekten de çok güzel bir platform. Arkadaşlar cüzdanın gerçekten çok güzel bir arayüzü var. Bakın bu şekilde burada sizin bakiyeleriniz yazıyor. Al dediğiniz zaman sizin cüzdan adresiniz yazıyor. Gönder dediğiniz zaman da göndermek istediğiniz adresi girip gönderiyorsunuz. Tıpkı MetaMask'ta olduğu gibi. Burada haberler var sürekli. Bütün gelişmeleri buradan takip edebiliyorsunuz. Bu da MetaMask'ta olmayan bir farklı bir özellik daha. Varlıklarınızı burada görüyorsunuz. Geçmişte de yaptığınız işlemleri görüyorsunuz. Buradan da Ethereum ağından BNB ağına geçebiliyorsunuz. Ya da diğer ağlarda hepsine geçebiliyorsunuz. Hepsi hazırda eklenmiş bir şekilde duruyor burada. Ben BNB Chain'e para gönderdim. Bir denemek için ve gerçekten çok memnun da kaldım. Browser var burada. Browser'da arama yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle CoinGecko yazalım mesela, arayalım. Normal browser'da yapacağınız işlemleri burada yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda ayarlardan birçok bunun ayarı var. Gerçekten çok güzel, çok farklı ayarları var. Mesela görünümü burada aydınlık, karanlık yapabiliyorsunuz ya da ekranı açık tutmak istediğiniz zaman açık tutabiliyorsunuz. Telefonu çevirdiğiniz zaman bakiye gizleniyor eğer bu ayarı açarsanız. Uygulamaya girerken de bakiye sıfır gizli olarak girebilirsiniz. Böyle seçenekleri de mevcut.
iCloud yedeklemeyi ben açmıyorum çünkü iCloud güvenliği de ayrı bir sorun. O yüzden iCloud güvenliğini ben tavsiye etmiyorum. Cüzdan ekle deyip buradan account 1, account 2 oluşturabilirsiniz. Tıpkı MetaMask'taki gibi. Buradan görmek istediğiniz para birimini TL'ye de seçebilirsiniz. Cüzdanınızdaki miktar TL olarak görünür. Özel tokenlar dediğimiz yerden de buradan manuel olarak ekle dediğimiz zaman herhangi bir token adresini buraya yazıp buradan token ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Özel token ekle dediğimiz zaman Floki'de eklenmiş olur cüzdanımıza ve böylelikle görmüş oluruz. Bazen çünkü coinleri alıyorsunuz, cüzdanınıza görünmüyor. Neden görünmediği işte kontratla eklemediğiniz için görünmüyor. Burada da manuel olarak ekleyebiliyorsunuz bu şekilde. Buradan da tarayıcıya girip arkadaşlar 1inch.io'ya girdiğiniz zaman buradan swap yapabiliyorsunuz. Launch dApp dediğiniz zaman buradan istediğiniz token'ı alıp satabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi BNB ya da istediğiniz herhangi bir token. Şu an BNB chain'de olduğumuz için buradan satabiliyoruz. İstediğiniz ağdan geçip burada satış yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Bu cüzdanı mutlaka indirin, yorumlara bırakacağım. Hatta şu an videoyu durdur. Açıklamada, yorumlarda cüzdan linkini koydum. Oradan indir uygulamayı. Eminim sen çok seveceksin. MetaMask'a çok büyük bir rakip olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda staking de yapabiliyorsunuz. Bakın staking de şu şekilde yapılıyor. Elinizde diyelim 1inch token var. Geliyorsunuz buraya, ne kadarını kitlemek istediğiniz, atıyorum 500 adet kitleyeceksiniz. Bunun yılını belirleyebiliyorsunuz. 2 yıl mı, 1 ay mı, 3 ay mı diye. Kitledikten sonra siz bir Unicorn Power elde ediyorsunuz. Bu Unicorn Power'la da girip burada delegate edebiliyorsunuz. Buradan işte istediğiniz şeyi seçip, istediğiniz delegatörü seçip buradan delegate ediyorsunuz arkadaşlar kendi coinlerinizi. Ve şu an %82'ye yakın APR oranları var. Bu da oldukça güzel bir pasif gelir. Elinizde 1inch varsa mutlaka stake edin. Cüzdanında kurun ve boğada gerçekten %82 oldukça büyük bir rakam. Çok güzel kazandırabilir arkadaşlar. Bir de 1inch'in cüzdanında ya da 1inch ağında swap yaparken herhangi bir komisyon ödemiyorsunuz. Sıfır komisyonla işlem yapıyorsunuz. Bu da oldukça kar getiriyor. Eğer sürekli merkeziyetsiz borsalarda swap yapıyorsanız lütfen 1inch'i kullanın. Size en iyi fiyatı bulup en iyi fiyatı gösteriyor size. Atıyorum bir sürü likidite sağlayıcısı var. O likidite sağlayıcıların hepsini tarayıp hangisinin en iyi fiyat varsa size o fiyattan alım yapmanıza imkan tanıyor. Bu da oldukça önemli bir özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Yani kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, cüzdan güvenliği çok önemli. Mutlaka coinlerinizi cüzdana çekin. 1inch'in bu cüzdanı da oldukça güzel. Komisyon ödemeden işlem yapabiliyorsunuz. Her zaman dediğim gibi paranız kendi cebinizde değilse hiçbir zaman güvende değildir. Borsalarda tutmayın. Uzun vadede tutacağınız coinleri atın cüzdanınıza ve orada saklayın arkadaşlar. Swap işlemleri yapıyorsanız da yine bu cüzdanda swap yapabilirsiniz. Bu arada Twitter'da da güzel bir kampanya yapmayı planlıyorum. Lütfen Twitter'da takipte kalın. Güzel bir çekiliş yapacağız bu cüzdanla alakalı. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.